Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de ben çok güzel başlayamadım ama. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ama bu sefer Fakir Craft'ta değiliz arkadaşlar. Şimdi neden uzun süre video gelmediğini anlatayım. Arkadaşlar benim sınavlarım vardı. Benim sınavlarım vardı. Bu yüzden çekemiyordum video. Size konu anlatayım derken öldüm ya. Evet, çekemiyordum video. Kaçıncı kez dedim bilmiyorum. Evet çekemiyordum video yani, sınavlarım vardı, şeyler, olaylar. Ama yine başlıyor. Yani çünkü Fakir Craft'ı çekerken Fakir Craft öncesi aslında bir sıkıntı oluyordu yani, böyle şeyler. Niye yani? Hep kavga oluyordu. Videoları kaç kere deniyorduk biz çekmeyi. Ben de daha yani yetişkin değilim, şey değilim yani. Ben de sonrası hayatım boyunca yapamıyorum yani istediğimi. Şimdi bakalım nasıl bir şey olacak. Fakir Craft'ımız bitti. Artık daha bireysel videolar çek. Bireysel dediğim yani kendim tek başıma ya da Nubali ile çekeceğim. Ama tabii ki yani yorumlara yazmayı unutmayın. Fakir Craft'ı seviyorduk biz yazın. Seviyorsanız yeniden yaparım. Fakir Craft'ı seviyor muydunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Fakir Craft gerçekten güzel bir seri yani. Benim için değerli bir seriydi. Ama her güzel şeyin bir sonu vardır demiş atalarımız. Ben niye alamıyorum şimdi oradaki elması? Oha, ne oluyor bana? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Bugün biraz sıkıcı bir başlangıç oldu biliyorum. Büyük ihtimalle zaten kesin canı çok sıkılırız diye çıkmış da olabilirsiniz videodan. Çıkın tamam yani, ne yapayım, benim de suçum yok. Sizde son oyuncu hesabınız varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bugün sabahın köründe çektiğim için bu videoyu şu an enerjim yerinde değil. Zaten evde kimse yok. Aynı zamanda açım. Yani. Yalnız ben ok alacağım ha yanlışlıkla. Kazandık. Ne olacak şimdi? Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Enes.ozturk.08. Yani öyle hatırlıyorum, evet. Onu takip ederseniz sevinirim.
Bu çünkü orada da ben akşamları canlı yayınlarda oluyorum. Mesela bir tane canlı yayınımda kanalımın açıldığı günün videosuna baktım. Tabi siz de bakabiliyorsunuz ama öyle heyecan oldu. 18 Mart. Evet, 18 Mart'ta bu arada, tabi 18 Mart'ta daha çok vardı. Daha yeni yıl gelecek de. Yeni yıldan sonra 2-3 ay geçecek de. Oo. Ben de %14 şansla katil olmuyorum ya. Hani bir yere saklamam lazım. Şu ayarlardan değiştir. Ayarları boz şey yapacağım. Bekleyin arkadaşlar. Ayarları değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunların hepsi niye burada ya? Tövbe estağfurullah. Arkadaşım sizin derdiniz de 1 FPS ne ya? Öleceğim ha. Aha 5 FPS. Bu bilgisayar da kasıyor yani 1 FPS. Nedir diye yazarsanız söyleyeyim yani. Bilgisayar eski bir bilgisayar arkadaşlar. Benim halamın bilgisayarı. Ama yine çalışıyor ya. Roblox bayağı kasıyor bazen videolardayken. Neden bir de kasıyor yani, aynı anda hem Bandicam'i açıp ve bunu açınca de altta bazı... Kim öldü? Hadi git. <laughs> Ne oldu şimdi? Bir olmadı ki şimdi bu. Ben bir kere kalktım. Öyle gideceğim yanına. Hiçbir şey yapmayacağım. Elime altını alacağım. Ondan sonra ne yapıyorum ben? Aslında canlı yayın hareketleridir benim böyle değişik hareketler yapmam. O canlı yayın hareketimdi benim ya. Çaldılar canlı yayın hareketim. Akşam yine canlı yayında olacağız Instagram'dan arkadaşlar. Ya düşmek ne ya? Zıplayamıyoruz. 2 FPS. Uzun zamandır video atmıyordum, özür diliyorum bizden. Ama ara tatilde daha yaygın bir şekilde videolar gelecek. Nubali ile de yani Salvador Game'le yani Samet'le videolar daha yaygın bir şekilde gelecek. Ben zaten Steve olmuşum. Bende bir sıkıntı var. Vallahi ben nasıl Steve aldım? Arkadaşlar normalde son oyuncuda Steve kostümü yok. Ama Steve oldum. O nasıl oluyor onu bilmiyorum işte. Gönül ister ki Nono Live. Evet, Nono Live. Nono Live. Ondan da canlı yayın yapmak ama hayır. <clears throat> Ben görünmezim.
Aa, ben ölmüşüm ki. Gerçekten. Tövbe estağfurullah. Bugün çok kötü bir video oldu ya. Bu videoyu alışamam. Bir kere katil seçilemedik işte ya. Bir kere katil seçilsem videoyu birinci dakikada kapatırdım ha. Sırf katil olduğum için. Bir dahaki sefere vallahi Roblox'tan oynayacağım katil kime. Murder Mystery var ya. Ya yine mi masumum Allah aşkına ya. Öldürün beni, öldürün. Hızlı oyun yapacağım ben. Bu katile. Olduğum yerde durarak yenebilir miyim? Oha. Çok güzel zıplıyorum. Şimdi yemine. Şuradan şuraya. Buraya kaçtık. Burada da adamlar girebiliyormuş ki ya. Ben bilmiyordum bunu. Ya benim de o ya. Neden yapıyorsunuz böyle şeyler? Peki ben nasıl çıkacağım? Bunu kırabilsem. Kırdım mı? Kıramadım. Ben geçemiyorum ama. Arkadaşlar size son oyuncu hesabınızı yazın ya. Her videoda son oyuncu hesabınızı yazın demekten de yoruldum ha. Yani artık yazın. Şöyle bir hesabım var yazın. İzleyiciler. Gerekirse yükleyin. Ben de yani biraz farklı şeyler olsun videolarda. Hep aynı kişiler tamam. Ben çok seviyorum arkadaşlarımı, öldüm. Ben çok seviyorum da Alfa Efe'yi, Nobali'yi. Başka kim var ki? Başka yok. Egemen'i. Egemen bak, unuttum Egemen'i. Egemen, unuttum seni. Bu hafta Nobali ile video gelecek bu arada. Neyce konuştum ben az önce ya. Ay. Bu arada yeni şey yaptım ben. Bandicam'ın özelliği varmış. Direkt tamamen tam ekranı çekiyor şu an, biliyorum. Windows'lar gözüküyor. Son oyuncular. Reklam yapma. Ya herkes de niye mük kostümler varken bende mük kostümler yok. Mük. Herkes ölmüyor mu? Ölüyor mu? Yuh. Biz saklansak olur mu? Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Kaçıyorum. Kaldım.
Ada videomuz bitsin mi? Katil olmazsam bitiriyorum oğlum. Katil olmazsam bitiriyorum. Yiyorsa katil yenme oyun. Ama katil olursam da bitirmek zorundayım. Videonun zaten süresi doluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bakalım katil mi olacağız, şey mi olacağız, onu göreceğiz inşallah. Göremeyeceğiz. Göremeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Evet, şimdi videomu kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bay bay.